Rich, smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich.
İşte dur dur. Arabayı tut.
Rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich.
Ağzıma sandalye.
Sandalye.
Çekide.
Şunu çeksin.
Benim ellerim kesildi. Dudağım patlamış mı?
Selamlar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bu görmüş olduğunuz transitte transit hareket halindeyken, manevra yaparken, ne bileyim fren yaparken arabanın arkasında Deniz'le beraber cezalı bir şekilde
Hayatta kalmaya mı çalışıyor? Gerçekten bu arada millet başta bile clickbait hayatta kalmaya yazıyor ama.
bu arada gerçekten hayatta kalabilme.
Gel. Ağzıma sandalye girdi ya.
Az önce gördükleriniz.
Rich, diamonds on my body rich, smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body rich, smelling like Versace rich.
Sandalye kırıldı lan.
Oğlum ağzıma sandalye girdi bir yerde.
Kafamın üstüne masa düştü. Tek korkum Deniz'in üzerime düşmeseydi. Olmadı, Allah'tan kurtardık. Birbirinden zor cezalar başlasın.
Ağdayla başlayalım dilersen. Vuran olur, ensen olur, senin bacaklar.
Ve onu çekmeye çalışacağım.
He, yardım edin bana.
Abi!
Canım yanıyor, çok saçma.
Buradasın, dokunamıyorum. Çok saçma.
Niye yalan atıyorsun? Gerizekalı, dokunuyorsun işte.
Arkadaşlar ilk cezalı oyunumuz arabanın içerisinde araba sarsılırken birbirimize ağda yapacağız.
Eşit şartlarda olmak için ayaklarımı çimledim. Bu şort giymiş. Şu kıla bakar mısın arkadaşlar?
Önemli olan sarsılmada doğru yere tutturmak. Eğer ki...
Önemli olan ölmemek.
Düşünsene Deniz'in kaşına böyle.
Ulan oğlum ne?
Abi çok korkuyorum.
Ben gidem ben arabadan.
Ben de giden babaannem bize.
Gidem ben.
Aa.
Gidem ben.
Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu arabayı kullandığımız yer trafiğe kapalı bir yer.
Herhangi dışarıdan birine veya bir herhangi bir ülke risk veya zarar verecek bir şey yapmıyoruz. Araba çok sıcak. Dilersen başlayalım Ramazan Bey. Böyle şey yok.
Ya başlama. Lan bana niye çarptın?
Bir şey yok, bir şey. Ya! Aa! Aa! Lan arabaya yapıştır. Götüm açıldı, anlaşabilirim. Aa nere? Götüme mi yapıştırdın? Aa, götüme! Götüme yapıştırdın.
Ayağıma vurdu.
Dur dur dur.
Aday götüme yapıştırdı ya.
İkisini de tutturmuş piç kuzu. Bak gel. Gel abi.
Aday duvara yapıştırdı.
Bak yaptığı şeye bak, duvara yapıştırdı sonra getirdi ayağıma. Oğlum iyisi.
Bana bak götüme. Bak götüme. Nereye yapıştı görüyor musun? Nereye yapıştı görüyor musun?
Yavaş çek Deniz.
Tamam ısıtayım mı? Yeterince sıcak zaten.
Yavaş yavaş. Yavaş. Aa! <laughs> Ya yine bu ayağım niye? Buradan çek, buradan çek Deniz.
Şu yapışır böyle.
Aynen oradan çek.
Yapışkanı kalır yukarıdan aşağı.
Öyle mi? Hayır hayır.
Hayır yukarıdan aşağı.
Hayır öyle mi?
Oha.
Ya bu ayağım benim biçimsiz oldu bu videolar yüzünden ya. Kıl çıkmıyor lan artık ayağımın sol tarafında.
Götümü alsana.
Burada kıl var, burada kıl yok bu.
Götümü alsana. Ah, öbürü nerede? Öbürü pijamaya mı yapıştı?
Öteki pijamaya yap.
Gerizekalı. Arkadaşlar bu kadar zulme karşılık yani siz de bir like atmayı unutmayın.
Bu videoda bir ricam var ya. Arkadaşlar Instagram'ım 400.000 takipçi olacak. Bir K falan kaldıydı. Instagram'larımızı takip ederseniz çok sevinirim ya. Yani burada var, burada neden yok?
Ana kabar kabar olmuş ya.
Tavuk götü gibi oldu ya. Şimdi üçüncü cezamıza gidiyoruz arkadaşlar.
Allah.
Üçüncü...
Boks müsabakası.
Gel lan. Arkadaşlar bunda araba yavaş yavaş gidecek. Yavaş yavaş hızlanmaya başlayacak. Ve araba hızlanana kadar rakibine...
En çok yumruk darbesini vuran kazanıyor.
Onu da siz belirliyorsunuz.
Biz sayamıyoruz yani burada canımızın diyemiyoruz.
Aynen yorumlara yazın kim kazandı. Onu da siz artık, o da sizde yani.
Oğlum aha adam varmış burada. Lan anasını geçme.
Öyle mi hocam sen?
Orası bak. Aa, oğlum bak doca bak doca bak. Doca bak gördün mü nasıl doşluyorum? Nasıl doşluyorum farkında mısın? Aa! Dur dur dur. Bir dakika bu olmaz. Bu olmaz.
Oy kafam demire. <laughs> Kafam demire değdi. Deniz kafam.
Aa!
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 Oh!
Aa!
Karnım gitti.
Oğlum adam bir bebe yapıştı.
<laughs> Aa! Altında kaldım. Kafam sıkıştı. Kafam sıkıştı. Dur dur. Arabayı dur. Aa! Su ver su. Deniz su ver Deniz. Deniz su ver. Vallahi kanka Allah belamı versin bak. Kafamın üstüne girdin. Videoda görürsün bak, kafamın üstüne girdin. Vallahi yemin ediyorum şaka troll değil. Allah çarpsın.
Kollarım hep kanadı ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Allah belamı versin ki denizin altında kaldım abi. Allah belamı versin, videoda göründü herhalde. Denizin resmen altında kaldı kafam ve gövdem, ölüyordum. Kaç tonsun lan sen?
He?
Kaç tonsun sen?
20 kilo bir şey. Çıtı pıtı.
Az önceki görmüş olduğunuz sahnede gerçekten kafam ezildi. Bunun altında kaldı. İnanmıyorsanız bakın.
Kanka bilerek yapmadım.
Abi dur diyorum durma, adam ciddiye de almıyor, gülüyor ya.
Kanka hayır.
Üstüme çıktı iki defa geldi, demir de kafama vurdu.
Ama araba savrıyor.
Ölüyordum lan. Vallahi diyorum ya.
Biraz dikkat. Aracı sürenin suçu.
Üstü.
Kaçıyor.
Aracın sürenle ne alakası var? Resmen az önce bir tırın altında kaldım arkadaşlar. Resmen bir tır benim üzerime bindi. Hayır ittiriyorum gitmiyor da. Kıpramıyor bile. Gitmeye bırak, kıpramıyor bile.
Gerçekten üzerime çok fazla oynanıyor. Yani arabayı sürenin suçu. Ne var yani? Yan yatmışım üzerine kafası arada kalmış. Benim suçum. Kafayı oraya koymasaydı. Şu halime bakar mısın? Her yerim ağda izi. Aptal çocuklar böyle olur.
Son zamanlarda partnerimle yaptığım videolarda hep zararlı çıkıyorum. Burada bir tane var. Burada bir tane var. Kafam yamuldu diyorum ama hala gülerek eğleniyor. Yeni partner arıyorum. Instagram tugay_01 DM. Adrenalinin dibine vuracağız.
Tehlikenin dozunu arttıracağım.
Gerçekten ölüm.
Çok sıkma, çok sıkma. Ölürük.
Arabaya da gitti. <laughs> Bu arada bu gerçekten ayakta kalmaya çalışacağız. Yani daha doğrusu ben diyecektim, hayatta kalmaya çalışacağız.
Hayatta kalmaya çalışacağız.
Burada zaten normal şartlarda ayakta kalamıyoruz. Şimdi bu
La çok döktün, bırak artık be.
arkadaşlar eğer olur da geri dönemezsem hakkımda iyi düşünün.
Arkadaşlar ben de gidiyorum. Ölür mü ölürsem bir şey olmaz.
Deniz bir şey söyleyeyim mi?
Çok kayganmış. Tugay. Olmaz, bunu iptal. Bunu iptal et.
Yok iyi. Yok yok. Süper olacak. Ben gelmiyorum.
Birlikte bak.
Diğer sünger nerede?
Öbürü yok, ben de öyle diyorum, kafayı vuracağım. Lan bak.
Diğer sünger nerede? Ben...
Ama yok. Kalkamıyorum Tugay. Tugay.
Abi.
Beni bırak.
<laughs>
Bırak beni.
Gerizekalı.
Benim elim.
Gerizekalı.
Elim.
Beni daha düşüremedi ya. <laughs>
Anasını sikeyim ben de.
Bir dakika dur.
Ama. Ah oğlum. Oğlum. Beni tutarsan böyle olur.
Benden uzak dur.
Nasıl sen beni o zaman?
Arkadaşlar kazanan belli.
Tamam.
Kazanan belli.
Ayağa kalkamıyorum ki.
Gerizekalı ya. Arkadaşlar şu dakikada buraya kadar kimler izliyor görelim. Yarışmayı kimler kazandı lütfen
Lan
yoruma yazmayın.
Niye durmuyorsun lan?
Senin yapacağın işi. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Yoruma yazmayı unutmayın. Kim kazandı? Bence %90'lık olan bence ben yani.
Ben kazandım. Nasıl sen?
Ayağa kalkamadım. Bir kere ayağa kalkamadım.
Ama ayağım kayıyor.
Her zaman da yalan söylüyorsun.
Kafayı nasıl vurdun lan?
Bu videoda en cesur bendim bu arada. Bu videoda senin gibi bir tır üstüme çıkmasına rağmen hayatta kalmayı başardım. Arkadaşlar dediğim gibi diğer videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. 2 milyon abone yapın artık bizi. Dediğim gibi Instagram'ım 400'e çok az kaldı. Şerefsiz her videoda yapmasam olmuyor.
Beni tut, beni tut, geliyorum, geliyorum.
400 bin takipçi olmak sonra Instagram 400 bin yapın abi.
Ay götüme girdi. Ay götüme girdi. Bay bay.